Projenin su kirliliği kontrol yönetmeliğine aykırı olduğunu, yine proje sahasında 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu hükümlerine göre tescilli yapılar bulunduğunu, projenin yaban keçisinin, çengel boynuzlu dağ keçisinin, bozayının, kurtun, tilkinin, susamurunun, yine vaşağın, yaban domuzunun habitat bulduğunu, bu bakımdan bu habitat alanlarında projenin kesinlikle yürütülemeyeceğini ifade ettik. Yöre florasının son derece önemli olduğunu, bölgede yürütülen çalışmalar kapsamında yörede yaban hayatı sahasının ilgili bakanlıkça ilan edildiğinin, bu yaban hayatı sahasının da proje sahasına 50 metre mesafede bulunduğunu, Fırat Nehri'nin de ekolojik olarak yok olacağını bir bütün olarak ifade ettik. Yörede tarım ve hayvancılık yapılıyor. Yörede dünyanın en kaliteli balı üretiliyor. Bu arıcılık faaliyetinin yürütülebilmesi için bölgede bu tip faaliyetlerin icra edilmemesi gerekti. Bingöllüler olarak geniş şekilde coğrafyamıza yönelik her türlü projeye karşı kararlılıkla coğrafyamızı savunduk. Kültürel ve doğal mirasımızı savunduk. Bundan sonra da savunacağız. Yaşam alanlarımızı korumak sadece flora ve faunayı korumak değildir. Yaşam alanlarını korumak aynı zamanda insan yaşamını, insan neslinin geleceğini korumaktır. Projeye derhal iptal edilmelidir.
Biz bütün bunlarda karşı gerçek olan buradaki yaşamı savunmamızdır. Bizim en dayandığımız nokta, haklı olarak dayandığımız noktalardan bir tanesi, biz sadece basit bir çevreci değiliz. Biz burada bütün toplumu ve coğrafyamızın, bölgemizin yaşamını savunuyoruz ve bu coğrafyamızın ve toplumumuzun yaşamını savunmak için de mücadelemizi sürdüreceğiz.